Dava vergi mahkemesinde otuz gün içerisinde açılması gerekiyor. Bakın bu da tereddütlere neden olabiliyor. Tekrar edelim. Dava öğrenme tarihinden itibaren sizin gayrimenkulünüz hakkında takdir komisyonu kararını, o metrekare birim değerini öğrendiğiniz tarihten itibaren vergi mahkemesinde otuz gün içerisinde açmanız gerekiyor. Danıştay Vergi Dava Adalet Kurulu'nun yeni bir iki bin yirmi üç tarihli kararı var. Diyor ki her şekilde o yıl sonuna kadar, yani iki bin yirmi beş sonuna kadar, otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar davanın açılması gerekiyor. Benim şahsi fikrimi sorarsanız e, emlak vergisini ben şimdi ödemeyeceğim ki buna istinaden. Emlak vergisini iki bin yirmi altıda ödeyeceğim. Dolayısıyla aslında bu vergiyle birebir karşılaştığımda, uygulama işlemi diyoruz biz buna. Uygulama işlemiyle karşılaştığımda da yine aslında bu davayı açabilmeliyim. Bu yönde kararlar vardı ama şu anda biz Danıştay'ın Vergi Dava Adalet Kurulu'nun kararına uyalım. Bence hiç gecikmeyelim. Bir şey değişmeyecek çünkü o değer belirlendi. Davayı hemen açabilirsiniz. Uygulanmadan belki yürütmenin durdurulması kararı alabilirsiniz. Yani bu sizin hakkınızda uygulanmadan iki bin yirmi altı emlak vergisi değeri hakkında işlem yapabilirsiniz. Dahası tapu harcı da buradan etkileniyordu hatırlarsanız. Gelir vergisi var, K D V var, kiradan alınan hatta gelir vergisi var. Dolayısıyla bunlar hakkında öneminizi almış olabilirsiniz.